Bize yazabilirsiniz. Bir kelime bir işlem @trt.net.tr adresine yahut posta kutumuza yollayacağınız mektupla, fotoğraflı başvurularınızla bize ulaşabilirsiniz. Üniversite öğrencisi olmanız gerekiyor. Bir kelime bir işlem üniversiteye katılabilmeniz için. Ve biz bu sosyal paylaşım ağlarından, şimdi gördüğünüz adreslerden hem daha evvelki videoları paylaşıyoruz hem sizlerle iletişime geçmeye çalışıyoruz. Sizi de sosyal paylaşım ağlarına bekleriz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.